Hadi açım. Çabuk ol.
Buyurun. Çıkın, çıkın, çıkın. Çıkın. Sen nereye?
Ne yani? Bana anlattığın o lezzetli yemekler bunlar mı? Hiç güzel değil bunlar.
Ama Sayın Dorgan, sihirle ancak bu kadar oluyor. Biz yemek yemediğimiz için yağını tuzunu pek ayarlayamıyoruz.
Sen yap o zaman. Sen yemek yiyebiliyorsun.
Hoppala, aşçı mıyım ben ya?
O bahsettiğin tonton kadın nerede peki?
Aa,
Hani içinde birbirinden lezzetli yemekleri olan mutfağı vardı.
Şoker, sana inanamıyorum. Ona bakmıştan mı söz ettin?
Ne yapayım yani? Seni kaynar bir kazanın içine koysalar sen ne yapardın?
Hmm.
Herhalde kurtulmak için Amerika Başkanı babamın oğlu bile derdi.
Sabrım taşıyor.
Ah.
Ona göre.
Tamam tamam Sayın Dorgan. Karizma falan kalmadı sayende.
Karizma falan kalmadı sayemde. Peynirli buyurun.
İki tane de patatesli alçakta var. Bunlar yetmedi. Ha, o mantı denen şeyden yine yap. Çok güzel olmuştu.
Ayol bu doymuyor, canım çıktı.
Bizi yemesinden iyidir değil mi? Ha? İki patatesli çek.
Ay. Yok anam yok, bunu doyurmak imkansız.
Patatesli buyurun, diğeri yolda.
Yok, peynirli olan daha iyiydi.
İki peynirli çek.
Ben sana iyi çekeceğim.
Evet!
Ay. Ay.
Ha!
Ay. Ay.
Ay nihayet uyudu.
Ne yapacağız bununla?
Ay ne bileyim, sen başımıza bela ettin, sen düşün. Öldüm yani yorgunluktan.
Aa, ayıp ediyorsun ama. Kaç kere söyledim benim suçum yok diye. Benden kalan iksiri içip buraya gelmiş işte.
Ben bu çam yarmasına bir gün daha dayanamayacağım Şoker, ona göre. Al nereye götürüyorsan götür bunu.
İyi de nereye götüreyim? Buradaki yemeklerin tadını aldı ya, hayatta kendi gezegenine gitmek istemez. Ama istersen dünyaya götürebilirim. Orada istemediği kadar yemek yer ve belki artık doyar.
Ha, bunu çok iyi düşündü Şoker'cim. Hadi, hadi bakalım doğru dünyaya. Ben de böylece güzel bir uyku çekip güzelliğimle ilgilenebilirim. Ay çökertti bu adam beni.
Hey kadın!
Ay! Ah!
Kalk bana bir şeyler hazırla.
Ay periler aşkına şimdi delireceğim. Belki oyuncaklar ülkesinin başperisi Yüce Kulina'yım. Şu düştüğüm duruma bak. Şoker neredesin?
Ama ben çok açım.